Pişt, pişt. Kanki hoş geldin. Çok güzel bir serimiz var. Back4Blood. Şu anlık benle Eyüp abi giriyoruz. İlk bölümüne hoş geldin. Seni seviyorum. Hadi hayırlı işler ve de bol güneşler diler. Ben Deniz Abdülkadir. Namı değer Teryo. Hadi başlayalım. <laughs> Ben şöyle sesini de ayarlayayım. Çevrim içi oyna. Önce bir sesi bir ayarlayayım ben. Çok fazla var. Metin dili Türkçe, tamam. Devam et.
Değersiz mi benim aşkım?
Evet, onayladım. Kullanıcı adı Teryo.
Telling me.
Yani
If they don't replace those gaskets, machines won't last a year.
Evet. Merhabalar arkadaşlar, seçenekler. Sesi bir tık kısalım. Abi ben şöyle bas konuşa çekeyim ki,
Looks like we lost another truck.
böyle daha iyi.
I see.
benim şey oynasın. Çevrim içi oyna, çevrim dışı oyna, masa üstüne dön.
Çevrim içindeyim abi ben.
Çevrim içi oyna.
There's a lot of work that needs to be done.
Yani online oyna diyor. Şimdi ya kardeş, metin dili Türkçe olsun. Renk körlüğümüz yok Allah'a şükür. Temiz için konuşurken alt yazılı.
Heard a rumor I might be bumped up to the senior team.
Açık olsun. Çevre alt yazıları açık.
Abi sana gönderdim.
Exciting even.
You see something you like?
Tek nine abi. Tek nine benimki.
Next time you're by supplies.
Devam et.
You have schematics?
Versene lan tek nine. <laughs>
Parlaklığı bir tık kontrasyon.
Yeah.
Great.
Bir tık kontrasyonu doygunluk.
Want to unlock cards or cosmetics?
Şu şekilde devam.
Then you need to earn supply points.
Ekranı.
Devam de.
Complete maps and challenges in campaign and swarm mode to receive supply points for your efforts as you play.
Tamam ya, oyna. Güzel oldu.
Supply lines offer multiple reward tracks with a variety of content to choose from. Progress through these tracks by purchasing unlocks with your supply points. Complete one and unlock new tracks to progress on. Take on challenges, earn supply points, and complete supply lines to earn incredible rewards. You'll unlock...
Anlaşıldı. Mal kartları.
There's a new world out there, a ridden world, and you're going to need all the help you can get.
Ay.
That's where the card system comes into play.
Ya sesli sohbet.
Stack your deck with cards that can help turn the tide of battle. Player cards make you stronger and can give you the
Aa,
Tamam.
edge you need in your fight against the Ridden. And believe me, you'll need it, as the director will be playing corruption cards to try and stop you. At the beginning of each run, and every time you enter a safe room, the director will modify and randomize gameplay with corruption cards.
O B4B. Aynen.
This ensures that no two playthroughs are ever the same.
okey.
Each player has their own deck of player cards that can help themselves and their team through buffs, boosts,
Kadir davet mi atsın lan?
Atacağım abim bir saniye.
damage resistance, and more. After you know what you're up against, you
Oo.
Donma yapıyor sanki lan.
can attempt to counter the director's corruption cards with your own player cards.
Abi bir saniye.
Your active cards appear on the hub screen.
Nasıl oynanıyor acaba?
Okey.
İlk kez oynayacağım ben bunu.
Once you draw cards from your deck and play them in your hand,
Abi şimdi şöyle bir şey var. Sana ben davet atayım.
At. At bakalım. O ne?
Abi gelmesi lazım.
Ekip daveti. Gerçekten ilk kez oynuyorum lan. Daha yeni attı, yeni oynayacağım. Çok şey kaçırmış. Hadi canım.
Abi oyun manyak güzel.
Left 4 Dead'se oynadık. Canberk hoş geldin.
Onun daha iyi versiyonu diyelim abi. Neredesin abi?
Kamera açacak mı? Kameramızı açacak mı? Gel birlikte oynayalım. Oğlum bir tık kasıyor gibi ya. Bana öyle geliyor. El salla. El salla, el salla tavşan kadar.
I need some snipers. You got any?
I don't think so.
Canberk abi de. Merhaba. Ana. Dur bir dur dur.
Sende bir çıtırlak var gibi bir şey sanki abi.
Ağzımıza sıçtın dur.
Every time you
Telling me.
Hazır mısın abi?
AFK'ydım geldi. Hoş geldin.
Ha. Hazır mısın abi? Kim AFK'ydı? Bak canavar. Grafikleri düşür abi bence de bir tık.
Burada bayağı şeyler var. Bomba falan aldı.
There may be hope for us yet.
Aa.
Abim neredesin? Şurada mısın?
Ya hak.
<laughs> Allah'ım bizi civata zannetti. Canım bir de abi.
Nokta atarım böyle nokta nokta.
Canım bir de abi. Bıçak atma neydi ya acaba?
Ya sen çocuk ya. Sen şaka gibisin ya.
Hey, I left my keys somewhere. Can you help me look for them?
Oğlum hadi başlayak lan. Nasıl başlıyorsa.
Abi başlatıyorum. Bak sunucu bekleniyor diyor altta, gördün mü? Bak başladı. İlk bölümümüz.
Ayrılıyor bize.
Abi yo başladık.
Ne yapıyor şimdi?
İlk bölümümüzden herkese merhabalar. Yanımda biricik değerli Eyüp abim
Chris?
Evet.
ve ekstradan iki kişi var.
İlk bölüm. Kate'in dönüşü.
Hadi iyi oyunlar.
Bismillahirrahmanirrahim. P. Karakter seç. Hangisini seçin kızım? Bak. Önce karakterlere bak.
I was beginning to think you weren't coming.
Doktor, Hoffman, Jim, Carla. Şunlar için.
Oluyor. Takım etkileri, hasar direnci, takım canı, hareket hızı.
O mu? Doktor. Doktor bu ne?
Abi orada takım eklentilerini falan da okusan çok daha iyi olur.
Ne? Takım eklentileri. %20 takım travma direnci.
Sen doktoru mu alıyorsun abi?
Elif doktoru seçti. Değil mi kızım?
Tamam o zaman.
I'm ready here.
Bu mu? Bu başlıyor hadi.
Hadi başlayalım.
Bak burada görünüyorsun sen. İnci mi?
Selam cimcimem.
Hazırım ben. Evet, burada ne var? Bir tane.
Not sure I am, but is everyone else okay?
Tamam.
Worrying ain't never solved
Alışveriş yapmak için diyor.
Rover 2, this is Hope 1. Do you copy?
Aa, 4 ve 5'in silahı da alabiliyoruz.
Up to our necks in it, but still kicking. Over.
Need all cleaners back at the Ville. Pronto. Hard copy?
On our way.
Hope 1 out.
Well, you heard the general.
Ne yapıyoruz?
Things gonna get wild past that door. Make
Sopa var lan.
That's mine.
use of the time.
Bence sopa ya. Sopayı.
Ha! Didn't see that coming, did you?
Aç gidek ya. Aç gidek.
Can't stay here all day.
Dikkat et abi.
No need for a diagnosis there. Ah! Disgusting!
Need to
Burada bir şey
Abi loot var.
get up
var.
Loot varsa lootların hepsini toplamayı unutma.
high, see the lay of the land. Know what trouble we're getting into.
Hepsi çok lazım.
Bu nasıl bir şey?
I'll take that.
Stun gun here.
Ananı sik.
I'll take that.
O neymiş lan? Aa, buraya koydum bir tane. Oynayışı geldi. Ben de indi. İndir, indir, indir oynayan kız.
İki tane bot var abi.
Ha. Yemleme kavanozu var bende.
Abi oyunda iki tane bot var, unutma.
See that?
Savundu.
They can
Oo, beni savunmuş. Sandık var. Sandık açık mı?
Abi ağrı kesici falan var. Lazımsa gel al.
Cephane diyor. Cephane şey var burada.
Perfect.
Tamam. Bu ne? Tamam, aç.
Valla ne işe yaradığını hiç bilmiyorum. Ama benim silahım her daim bu ya.
Oh my God, those poor people.
Come on. We need to keep moving.
Hadi başlıyoruz.
Abi dur, daha gelmedim ben.
Oğlum güzel oyunmuş lan. Hissiyat güzel ama.
Well, lucky me.
500 istiyor.
Now where'd they get to?
Bende ne kadar var? 450.
Tabanca var, mermi yok.
Var var mı? Var var, mermi var. Gel gel, bu tarafta var. Gel yanıma.
Ama sopayı bırakırım.
This way!
Oo.
Everyone okay?
Be careful. Slip and break something out here. Not a lot I can do for you.
Ciğer miyer kalmadı.
Pompalı var burada.
Mine now.
Bak. O neymiş lan? Tüpçü lan, tüpçü.
I'll take that.
Abi dur.
It's them, not me, idiot. No time for
Leftovers here.
Abi dur. Fazla şey etme.
Is anyone still out there? We need help. They've got us trapped.
We got you.
Oh, thank God. We thought we were the only ones left.
Oy hocam.
We're pinned down in the
Hocam hocam hocam.
Oğlum dışarıdan adam gelebiliyor mu?
Dışarıdan adam gelebiliyor. Gelebiliyor da.
Reloading!
Adamlar içimden geçti benim burada. Abi her canavarın bak unutma patlayan bir bölgesi var. Tamam mı? Parlayan bir bölgesi var. Parlayan bölgesinden canavara yüksek hasar verebiliyorsun.
Make room!
Abi özür dilerim.
Abi.
Yani
You meant to be the professional soldier.
Söyle.
That means you shoot the enemy.
bir saniye.
You okay? You got me good.
Bas konuşta yaptığım için konuştuğumu zannediyorum ama konuşmuyormuşum. Çok özür diliyorum. Hani sesler karışmasın diye.
Did we get them all?
Cover me. Reloading.
Drove for a while.
Canavarların parlayan bölgeleri var. Büyük canavarların, fark ettin mi?
Trucks. Drove trucks. I ended up back here.
Evet.
Canavarların o bölgelerine vurursan abi yüksek hasar veriyorsun. Bilgin olsun. Burada
Ha, şey gibi.
ne gibi? Bilmiyorum ama dediğimden abi. Haberin bilgin olsun. Sonra bak efendim niye öğretmedin, bak efendim niye etmedin deme abi.
A lucky copper!
And stay down.
Tükürük salgılıyor lan.
Bir şey olmaz.
Kaybol lan.
Ve arkadaşlarla beraber oynayabiliyorsun abi.
Mine now.
Bildiğin o oyundaki gibi abi.
Magazine here.
Keep that.
O bombamız hangisi yapıyor?
Gotta reload.
Hey, haven't got all day, you know.
Burada bir şeyler yok mu acaba ya?
Çakal. Abi gel, abi gel, abi gel. Aldım, aldım mı bir şey? Ne aldın? Adam kendisine M4.
M4 aldım.
Abi koş.
Get it in your eyes.
Abi gir içeri. Pardon.
You okay?
Gir içeri, gir içeri, gir içeri.
Shut the door.
Güzelmiş lan oyun.
Evet evet, oyun çok güzel. Ablam istersen gel buyur beraber girelim oyunlara. Birinci bölüm bitti.
Yok yok indiriliyormuş. Son verilen hasar 3400, öldüren parası 51. Öldüren... Ha, Xbox'tan şeyden de oynanıyormuş bu.
Evet evet. Ve platformlar arası geçişi yaptım abi. Hazır ver abi. İkinci bölüme gidelim. Evet ve birinci bölümün sonuna geldik. Şimdi ikinci bölümü oynayacağız.
Çok güzel.
Oynayalım. Kaç dakika oldu lan? Çok kısa sürdü diye biliyorum. 17 dakika.
Yani şey, güvenli odayı bul gibi bir şey bu. Değil mi? Yanlış mı tahmin ediyorum?
Gibi gibi aynı, evet. Birinci bölüm burada bitiyor. Bitsin hadi.